Sade Murat Muratoğlu'yla mı görüşeceğiz yoksa susamlı, kıymalı ya da peynirli bir vatandaşla mı görüşeceğiz?
Yani tabii sade olarak çıkmam ben. Benim işim sade olmak değil. Biraz daha kakao tarzında, hafif acı, <laughs> Güney Amerika esanslarıyla birlikte yani bir sunum yapmaya çalışacağım.
Hemen ben ikinci soruyu sorayım. Rahmi Turan'ın oğluymuşsunuz ve bu akşam öğrendim ve şok oldum. Meslektaşım, yani mesleğimizin duayeni. Soyadınızın aynı olmamasının nedenini Rahmi Turan'ın farklı bir isim kullanması mı, soyadını kullanmaması mı?
O hikaye çok uzun ya. Yani Rahmi Muratoğlu olarak Kara Murat'ı yazdığını hatırlar mısınız bilmiyorum. Yaşınız el verir.
Hatırlamaz mıyım? Hatırlamaz mıyım? Çocukluğumun, yani Kara Murat Tarkan biliyorsunuz.
Yani Murat Muratoğlu, Rahmi Muratoğlu. Sonradan babam soyadını değiştirmiş. <laughs>
<laughs> Bir kere kendi 70'li dönemin kuşaklarının tamamı, ki ben 70'lerin çocuğuyum. Kara Murat bizim için o çizgi roman, haftalık roman, daha sonra sinema filmleri unutulmaz tabii ki Tarkan'la beraber. Efsane Rahmi Turan, Rahmi Muratoğlu tabii. Böylelikle de daha detaylı.
İşte ben de onu hayata geçirmeye çalışacağım tekrar. Yani bu en azından biraz daha blockchain dünyasında bir canlandırmak lazım diye düşünüyorum. Yani hakikaten 9 tane filmi çevrildi, bir değer. Ben de bunun kaybolmasına gönlüm razı olmuyor. Elimden geleni yapmak için artık bir çabalara girdik. Bakalım inşallah yakında zaten duyarsınız.
Abi bir saniyeni rica edeceğim.
Yani Netflix buradan bizi duyuyorsa <laughs> kendilerine
Ben Netflix'i bilmiyorum ama benim WhatsApp grubumdan şu an bir hanımefendi yazdı. İşte Karanlıklar Lordu, Süperstar Ekonomist dedik ama o da yazmış en seksi ekonomist demiş. <laughs>
en azından bir bayandan bunu duymak güzel tabii. Demin sizden duydum benzerini. İşte çok fazla. <laughs>
Bülent birden diyor ki Murat abi Özlem Hanım'a pırlanta alacak, o yüzden destek olalım diyor.
Ya çok iyi olur hakikaten ya. Özlem'in istediği pırlanta kafam büyüklüğünde olunca <laughs> çok da yapacak bir şey kalmadı.
Selçuk Geçer'e yemeği kim ısmarlıyor?
Selçuk önce eski borçlarını ödemesini bekliyoruz inşallah. Onunla beraber kapanışına bakacağız.
Valla geçen Selçuk'a dedim ki yemeğe giderken toplu götürün.
Ama şu an
En sonunda dediler ki yemeği size kilitler çıkarlar.
öyle gözüküyor ama yani Selçuk'un şu anda başı belada, bir kendini kurtarsın. <laughs> Sonra inşallah yemeği de bir
Dava açılanların içerisinde siz neden yoksunuz?
Ben tecrübeli adamım. Ben yıllarca borsa yaptım, banka yaptım, fon yönettim. Ben konuşurken konuşmamın nereye gideceğini bilirim. <laughs> Yani
Yani siz Selçuk Geçer'in konuşmasının nereye gittiğini bilmiyor mu demek istediniz?
hayır ama yani bu işlerde kural vardır. Eğer BDDK isterse her daim, yani ben Finansbank'ta yıllarca çalıştım. Finansbank bir Yunan bankasıydı. Ve Yunan Bankası, ben sabah akşam BDDK ile hangi paranın nereye gittiğine dair konuşmalar yapıyordum. BDDK'dan beni arıyorlardı. Niye bu parayı buradan buraya kadar yolladın? Niye bu kadar? Yıllarca temettü dağıtamadık. Tabii Yunan, ya haklı tarafları vardı. BDDK o zamanlar çok çok iyiydi. Ama BDDK ne zaman bence şirazeden çıktı? İşte bu Türk Telekom olayından sonra dengesini biraz kaybetti gibi geldi bana. Çünkü başkan çıktı dedi ki Türk Telekom kredilerini çağırmayın dedi. Kredi veren bankalar da İş Bankası, Garanti, yani zaten halka açık bankalar. Şimdi BDDK'nın görevi bankaların kredi riskini minimuma indirip bankaların rasyolarını sağlıklı hale getirmektir. Siz gidip de BDDK olarak bunu Reuters'a ben kredileri çağırmadım dedirtirseniz, yani öyle bir demeç verirseniz ki bundan bir 5-6 saat sonra da ben ne yaptım dedi Akben. Gitti Anadolu Ajansı'na ben böyle bir şey demedim dedi. Yani böyle bir şey diyemez zaten. Yani sen kredileri çağırma diyebilir misin? İşte o gün orada bir dengesini kaybetti. Sonra işte geçtiğimiz 2 yıl içinde tekrar dengesini kaybetti. Yani Türkiye'nin en iyi kurumlarından biriydi. Bakmayın yıllarca çok iyi yönetildi. Yani bankalarda batan banka olmamasının en büyük sebeplerinden biri BDDK'nın sıkı davranmasıydı. Ama 2 yıl önce ne yaptılar? Yani bir bankanın vereceği krediye karışmaya başladılar. Bir aktif rasyosu yayınlandı. Dediler ki siz kredi vermezseniz biz size buna karşılık ceza keseceğiz. Buna ceza kesen bankalar oldu, HSBC başta olmak üzere. Çok ciddi. Yani bir bankanın, özel bankanın kime kredi, ne kadar kredi vereceğine sen karışamazsın. Belki adam hiç risk almayacak. Ama BDDK riskleri denetleme kurumu olduğu halde gidip de risk vermeye, hatta riski arttırmaya yönelik adımlar yaparsa bu işte belli ki bir siyaset girmiştir. Siyasetin girdiği kurumlar da her daim bozulmaya mahkumdurlar. Yani mesela Merkez Bankası niye bağımsız olmalı? Çünkü siyasiler Merkez Bankası'nı kendi istedikleri gibi kullanabilirler. Bu hangi siyasi parti olursa olsun fark etmez. Ama bağımsız olursa Merkez Bankası önümüzdeki 1-2 yılı değil 5-10 yılı 25 yılı hesaplamak durumundadır. Şimdi bugün yarın ben iktidara gelsem ben de derim ki Merkez Bankası'na bas paraları. Çünkü benim iktidarım zamanında insanlar rahat etsin, bir kez daha seçilebileyim. Yani Merkez Bankası buna karşı hayır demeli. Ama mesela Merkez Bankası'na faiz indireceksin diyor, faiz indiriyor. İndirmeyenler olunca da görevden alınıyor. Bir, iki, hadi neyse 3 kişi birden görevden alınca hikaye farklı yerlere gidiyor. Yani şu anda mesela bundan önce Murat Uysal vardı. Murat Uysal ne yaptı? %24'ten aldı faizleri, indirdi, indirdi, indirdi %8,5'lara kadar. Ne oldu? O da yaranamadı. O da kovuldu. Yani sonuçta Bir anlamda merkez bankaları aynı suçlu oluyor dinlese de, çünkü ekonomiyi düzeltemiyor, bu sefer de suçlu bulunuyor. Naci Ağbal geldi. Naci Ağbal hakikaten başarılı. Yani kitapta ne yazıyorsa onu yapmaya başladı. İnsanlar güvendi. Bu sefer de doğruları yaptığı için kovuldu. Şimdi tekrar eski hikayeye döndüler. Yani Şahap Kavcıoğlu da denilenleri yapıyor. Ama sonuçta bir günah keçisi arandığı zaman bu sefer yine Şahap Kavcıoğlu bir anda hedef tahtasına oturtulacak. Nereden geldik bu konuya <laughs> derseniz BDDK, yani ben <laughs> yani yıllarca müşterilerle çok konuştum. Yani ben yazılarımda da çok dikkat ederim. Yani şöyle, BDDK bunlara suçlama bulmakta, 26 kişiye suçlamakta haklıdır demiyorum. Ama BDDK'nın eline belli ki bir koz vermişler. Yani BDDK'nın eline bu koz verilmez. Ben hayatım boyunca mesela herhangi bir seviye söylemeden gitmeye çalıştım. Çünkü seviye söylemek yönlendirmektir. Benim 3 tane lisansım var SPK ve müşterilerime dahi bence bu biraz yukarı gözüküyor ama tabii son karar senin şeklinde konuşurum. Çünkü müşteriler yani BDDK'dan daha beterdirler. Yani gidip de beni yanlış yönlendirdin diye kaç arkadaşıma dava açıldı benim zamanımda. Bu opsiyonu yap, yok bu enstrümanı al diye. Yani müşteriler BDDK'nın yanında şeytan, BDDK melek kalır. Yani o yüzden yani borsada da böyledir. Yani bir hisseyi aldırdın mı o müşteri yanlışlıkla zarara girerse 25 kere seni arar. Ama yanlışlıkla kâr ederse vay be güzel yerden güzel hisse almışımdır. Yani hiçbir zaman yaranamazsın. O yüzden mümkün olduğunca soft, mümkün olduğunca yönlendirici konuşmakta fayda var diye düşünüyorum. Ben olsam böyle yaparım diye konuşuyorum genelde.
Şimdi
Ama müşteriyi genelde bakın buradan alın, bu saatten sonra burası adam olmaz falan diye. Çünkü piyasalarda neler gördük yani ben 9 yıl hisse senedinin 7 liraya inerse istifa edeceğim diyen adamlar gördüm. O hisse 80 kuruşa düştü. <laughs> Yani ya hissenin adını da söyleyeyim, Doğan Ordu.
dolar 3 liraya geçerse yüzüme tükürün diyenler de vardı.
Ya neler vardı yani piyasalar her zaman insanı yanıltırlar. Yani piyasalarda hiçbir zaman kesin konuşamazsınız. Adı üstünde piyasa yani. Siz ne kadar duygularınızla hareket etmeye çalışın, piyasalar rasyonel olarak bir nebze davranırlar. Ondan sonra rasyonelden koparlar. Sonra tekrar rasyoneliteye giderler. Bu yüzden piyasalarda genelde kazanan sayısı azdır, kaybeden çoğunluktadır diyelim.
Murat Bey, şimdi BDDK'nın işte ekonomistlerle ilgili, sosyal medyadakilerle ilgili olarak açtığı soruşturma ortada. Suç duyurusu. Ama bir şey soracağım. Maliye ve Hazine Bakanı'nın, Hazine ve Maliye Bakanı'nın abisi Faizlerin 100 baz puan indirilebileceğini söylediğinde bu bir şeyi yönlendirme değil mi? Sistemi direkt olarak.
Yani ya ona gelene kadar
Yani insanların ne olacağını en yakın akrabası kamuoyunda manipüle etmiş olmuyor mu?
ya ona manipülasyon denmez. Çünkü ben o röportajı dinledim. Aslında bence hiçbir şey yapmaması lazım ama görünen o ki 100 baz puan indirecek dedi. Yani onu işin açıkçası Bloomberg'de hep herkes diyor. Yani sırf bakanın kardeşi olduğu için aslında röportaj vermemeliydi. Daha etik olurdu. Ama yani demesinde ben bir suç unsuru göremedim. Ama ona bakarsanız, suç unsuru arıyorsanız yani mesela Mahir Ünal seçimlerden sonra dolar 5 liranın altına inecek dedi. Bakın bu manipülasyondur. Yani çünkü sen içeriden bilgi alıyorsun, ülkeyi yöneten bir gruptasın ve seçimlerden sonra 5 liranın altına ineceğini kesin kes söylüyorsun. Yani bu spekülasyon değildir, bu manipülasyondur. Çünkü içeride çalışıyorsun, görev alıyorsun. Mesela spekülasyona örnek verirsek çok suç olmasa da MÜSİAD 4.30'un üzeri benimki köpüktür dedi. Şimdi MÜSİAD da sonuçta yetkili hükümetle beraber çalışan biri. Sayın Erdoğan 100 kere dolar alanının eli yanacak dedi. Buradan dolar alınmaz dedi. Zamanında Bülent Arınç borsaya buradan girmeli dedi. Yani ararsanız inanılmaz bulursunuz. Yani bunlar sonuçta bir finansal kurumda çalışıp belirli müşteriye hizmet etmiyorlar. Yani siz bir Amerikan başkanından bunu göremezsiniz. Yani hedef veriyorlar. Sorun orada. Yani bunu, yani 3 liraya inecek, 4 lira geçmez, 3,5 liranın üstünde alınmaz, 5,5 lirada alınmaz. Mesela borsanın yükselmesini bütün iktidarlar ister. Niye? Borsa çünkü genelde halka yayılmıştır ve insanlar para kazanacaktır. Para kazanan insan mutlu olacaktır ve sana oy verecektir. Bu yüzden mesela Amerika borsaları devamlı pohpohlanır. Alttan destek atılmaya çalışılır. Şirketlere destek verin denir. Ama siz yönlendirici hamlelerde eğer yönetici kıvamındaysanız yapamazsınız. Yani bunu Amerika'da yapmayı deneyenlere çok büyük davalar açar SEC. Bu yüzden çok ciddi o sorunlar yaşar. Mesela şirket sahiplerinden Asil Nadir'i hatırlarsınız. Asil Nadir'in onca suçu varken gidip de borsa manipülatörlüğünden çok ciddi ceza aldı. O ceza aldığıyla hisse senetlerini kendi alıp tekrar, yani biraz aslında cezayı hak eden bir hamleydi. Ama yani işte Türkiye'de borsa için öyle yıllarca hapiste yatan göremezsiniz. Asil Nadir yıllarca Kuzey Kıbrıs'ta kaldı. Sonra gitti teslim oldu. İngiltere'de cezasını hala sanıyorum çekiyor. Yani bütün gelişmiş ekonomilerde çok ciddi suçlardır ama Türkiye'de henüz öyle çok ciddi suçlanan olmadığı için biraz daha serbest alan, boş alan gibi geliyor. Ona gelene kadar mesela bundan 2 yıl önce tam seçimler zamanında JP Morgan rapor yazdı. Rapor yazdığında dedi ki Türkiye'de dedi 5.95'e kadar dedi işte ben olsam 5.50'den Türk lirasını satarım.
Yani dolar alırım 5.95'ten pozisyonumu kaparım dedi. Bu kendi yatırımcılarına verdiği bir öneriydi. Bakın bunu o yapabilir çünkü o bir yatırım şirketi. Bu onun görevi. Ama Erdoğan çıktı, Türk lirası üzerinde oyunlar oynanıyor dedi. BDDK'yı göreve çağırıyorum. BDDK'yı göreve çağıralı tam 32 ay oldu. Ve 32 aydır JP Morgan ne yaptılar JP Morgan'a? Hiçbir şey yapmadılar. Üzerine üstlük bundan 3 gün önce JP Morgan gitti Türk işlemlerine karşı, 3 gün önce değil bir hafta yani tam o dolar hızlı düşmeden 2 gün önce algoritmik trading'i durduruyorum dedi.
Cumartesi.
Sen nereden haber aldın da durup dururken durduruyorsun? Çünkü algoritmik trading çok hızlı hareketlerde insanlara zarar ettirebilecek bir hamle. Belli ki JP Morgan bunu duymuş. Sonra JP Morgan Türkiye'nin borçlanmasına aracılık ediyor falan. Hani bundan 32 ay önce siz bu adamlara manipülatör dediniz, yuhalattınız, üzerine üstlük savcılar, BDDK bunu hakkında soruşturma açtı. 32 aydır soruşturmanın sonucunu bulamadınız mı? Keza Citibank. Citibank da benzer hareketleri yaptı. Citibank'a da laf ettiler. Sonra Citibank gitti Amerika'da toplantı yaptı. Onur konuğu Berat Albayrak'tı. Ve Berat Albayrak o zaman Hazine ve Maliye Bakanı'ydı ki Citibank'ın manipülatörlükle suçlandığı günlerden bahsediyorum. Yani bizzat isim verilerek suçlandı. BDDK bunlara araştırma açtı. Ne oldu? Yani BDDK'nın bir kere şeyinde çok büyük açık var. Sisteminde suçlayabilir ama suçladığı adam kendine herhangi bir menfaat sağlamamışsa %90 oranında beraat eder. Hiç şey değildir bu. Kaçmaz yani. Her zaman böyledir. Çünkü orada kendine menfaat sağlama hikayesi vardır. İşlem hareketlerine bakarlar. O gün dolar alıp almamışsa suçlu değildir. Yani bu aslında BDDK'nın yaptığı bir göz korkutma. Yani Selçuk haklı orada. Diyor ki ne yaparsanız yapın beni dava açın. Çünkü bir şey çıkmayacağını biliyor. Kendini alıp satmadıysa oradan bir şey çıkmayacak. Yani bugüne kadar çıkmadı. Çıkarsa bir ilk Selçuk'a olur. <laughs> O da benim yemeğim olur. <laughs> Yapacak bir şey yok.